Arkadaşlar merhaba. Conqueror's Blade sezon iddialarını anlattığımız seriye devam ediyoruz 3. sezonla. 3. sezon arkadaşlar bölge savaşına katılmayı isteyen arkadaşlar için en önemli sezonlardan biri olacaktır. Direkt mavilerden başlayalım. Condottiere muhafızları, kısaca Kondot diye geçer arkadaşlar. Bu birim arkadaşlar oyundaki en OP birimlerdendir. Hani nasıl ikinci sezonda Namkan'ı mutlaka tavsiye ettiysek hem bronz biriktirmek açısından hem de iki tane atıyorum bir gri, iki mavi, bir sarı ya da bir mor liderlik kapasitenize göre alacağınızda kılıçlı birim ya da göreviniz olduğunuzda en çok işinizi göreceklerden birisidir. Genelde kılıçlı birliklerle adam öldür görevlerini ilk başta yaverlerle yapıyoruz. Fakat benim tavsiyem bir an önce hani sezon 2'yi Namkan'ı açtınız, okçu görevlerini onu kullanın. Hem kalıcı bir birlik olacaktır. Kılıçlı birimlerine de Kondot'u kullanın. Neden derseniz mor birim olarak silahşörler var. Silahşörün Simaki Paladinler terfisi vardır. Fakat epeyce bir zamanınızı alır bu. O zamana kadar mesela yaverle oynasanız sonradan yaver çok bir işinize yaramayacağı için Kondot kasmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Bu birlik arkadaşlar yine detay videosunda anlatacağım. Hero'ları da kalkansız birimlerin arasında yakaladığınızda çok fazla kill almanızı sağlar. Arada nerf falan yiyor. Yani debuff yiyebiliyor birimler. Ama her zaman işinizi görecek, kışlada da bulunması gereken birimlerdendir. Devam edeyim. Fortebraccio kargıları arkadaşlar bölge savaşında birimleri dar geçitlere kırık olsun. Genelde kapı girişlerine sağlı sollu konur. Çok uzun kargıları var ellerinde. Birim ya da hero'ların geçmesini büyük ölçüde engellerler. Üstlerini kapatarak koruruz. Biraz pasif birimdir. Oturtarak kullanıyoruz. Zaten detaylarda diğer videoda da anlatırım. Mutlaka savaşlarda olması gereken defans birimlerindendir ve son dönem yani bu videoyu çok çektiğim zamanlarda birim güçlendi. Buff yedi. Birçok oyuncu da kullanmaya başladı arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada maviyi açıyorsunuz. Fortebraccio'yu açıyorsunuz. O ara arkadaşlar bu açılmıyor. O ara yapabileceğiniz paviz var ve balyoz var. Yani benim tavsiyem daha muhafızı yaparken hemen balyozu tıklayın. Çünkü balyozun ilk şurada size bir balyoz veriyor. Birinci skill'leri veriyor. Buradan başlıyorsunuz göreve. İkinci sayfadan. Balyozu mutlaka hani zaten bunu yaparken arada size balyozu alın kullanın diyor. Ama siz balyoz alıp elinize hani maça girmezseniz o sayfada takılacağı için burayı Falconetti'ye kadar açıp balyozu açmayan arkadaşlarımız oldu. Hani yazık günah, o kadar bu sezonda kalıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Yani çok da zor görevleri yoktur. Bu kısma kadar burayı açıyorsunuz. Sonra timsal 1, timsal 2 açılıyor arkadaşlar. Bu timsal 1, bunlar ultileri.
Balyoz ilk başta size çok zevksiz gelecektir. Dediğim gibi tekrar hatırlatayım. Burayı açarken bile balyoz aktif. Bunu açtığınızda Forte aktif, balyoz yine aktif. Yani sonra Paviz yaparken yine balyoz aktif. Yani düşünsenize Falconetti'yi de açacaksınız diyelim. Bu 4 birimi ki 2 tanesi sarı, bir sürü sayfa, 4 sayfa minimum sizden görev istiyor. Bunu açarken balyozu açmamanız çok büyük bir gaflet olur arkadaşlar. Şimdi balyoz ilk başta size çok eğlencesiz gelecek. Bu sayfayı yapın. 3. sayfada şu koşma var arkadaşlar. Balyoz bütün skill'leri kombolanarak oynanan bir karakterdir. O yüzden hatta bu sezon iddiasıyla açılan bir hero olduğu için bunun altına balyoz komboları diye bir video belki çeker koyarım. Çünkü hani diğer hero'ların hepsini yapsam mı tam emin değilim. Çünkü çok yapan oldu. Ama bu sezonun içinde olduğu için bunu yapacağım. Tekrar orada da anlatırım. Bunu açtığınızda ve komboları yapmaya başladığınızda arkadaşlar balyoz o kadar keyifli olacak ki ben mesela main'im uzun kılıç benim. Diğer birçok ağır sınıfı da oynadım. Orta sınıfları da oynadım. Ama balyozdan aldığım tadı hiçbirinden alamadım maalesef. Ultisi arkadaşlar bunu kullanıyoruz. Yani buraya kadar beklemenize gerek yok. Sanırım şöyle bir bakayım. İkinci sayfada açılıyor. Ama birinci kademesi açılıyor arkadaşlar. Tam açabilmek için buraya kadar sabredeceksiniz. Ve niyeyse önce bu açılıyor her zaman. Sonra bu açılıyor. Ama emin olun balyozu açtığınızda pişman olmayacaksınız. Ben devam edeyim. Dediğim gibi bu savunma birimidir. Birimleri dondurur çok ama çok uzun kargıları vardır. Bu yüzden mesela merdiven çıkamaz. Önemli özelliklerinden birisidir arkadaşlar. Ona dikkat edin, merdivenden çıkaramazsınız bu birliği. Bu birlik hareket ettiğinde ölür arkadaşlar. O yüzden sabit tutup can verip filan koruyarak oynadığınız bir birimdir. Şimdi gelelim Paviz'e. Paviz arkadaşlar, Paviz'in özel yanı şudur. Hem birim ağacından Paviz'i açabilirsiniz. Şuradan göstereyim. Birim ağacı, okçular, Paviz görüyorsunuz. Burada şeref harcamanız gerekiyor bunu açmak için. Hem de arkadaşlar buradan. Ben size buradan açmanızı tavsiye ederim. Neden? Zaten önemli sezon dedik. Balyoz falan oynuyorsunuz dedik. Sizi çok fazla bu sezon AC kampı yaparken çıldırtacak ama emin olun katlanırsanız ekmeğini yersiniz diyeyim. <clears throat> Burada arkadaşlar birimi açtıktan sonra XP'si ve burada doktrini var. Alınan hasarı azaltır. Bu çok takmanıza gerek olmayan bir doktrin ama bu XP gerçekten güzel puan veriyor size. Yani bunu almanızı tavsiye ederim. Bence birim iddiasından açın. Hiç şeref harcayarak o yolu, Paviz'in yolunu gidip boşuna şereflerinizi harcamayın. Onları kutucuk doldurmaya harcarsanız daha iyi olur.
Bu birim arkadaşlar atlı durdurabilir, zırh delen oklar atar. Ve bu birim özelinde şöyle bir şey söyleyeyim. Bu birim eğer ki çift atışı çıkarabilirseniz inanılmaz güçlere ulaşıyor arkadaşlar. Bu doktrin. Çift atışı da buna açarsanız ve şu zırh aşımı doktrini, şu ikisi epeyce biriminizi güçlendirecektir. Tabi ana birim olduğu için atış hızı, cephaneyi arttırır. Alınan hasarı takmışım mesela. Bunun yerine kahraman hasar takılabilir. Veya şu takılabilir. Sizin kullanımınıza göre ben psikolojik moru taktım. Ama çok önemli mi derseniz o sayfa için uğraşmanıza gerek yok. Ben neden yaptım onu da söyleyeyim. Falco açıyordum. Falco açarken o da oldu. O olmuşken takıverdim yani. <clears throat> Dediğim gibi Paviz böyle bir birim. Falconetti topçuları hem saldırıda hem savunmada yavaş bir birim, korunması gereken bir birim ama oturmuş bir setup'ı kaldırmada bu birimin üstüne yoktur arkadaşlar. Ve bu birimi maalesef açmakla bitmiyor arkadaşlar. Sondaki bu atış isabeti %25 gibi bir oran. Bu doktrini almadan Falconetti tamamlanmış sayılmaz arkadaşlar. Mutlaka bu doktrini de açmanız gerekiyor maalesef. Detay videolarında da anlatırım ama bölge savaşlarında az oyuncu da olan bir birimdir. O yüzden aranan bir oyuncu olmak, hani özel birliklerim olsun diyorsanız Falconetti onlardan birisidir. Bu sezona dair anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine birimlerin detay kısımlarında ekstra bilgiler aklıma gelenleri söylerim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.